Bismillahirrahmanirrahim. Mecmu'uz Zevaid adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde 3 nolu kitap olan ilim kitabında ilim ancak öğrenmekle olur başlıklı bölüm okuyoruz. Şöyle buyuruyor 537 nolu hadis-i şerifte. Muaviye radıyallahu anh bildiriyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! İlim ancak taallim öğrenmekle olur. Fıkıh ancak tefakkuh yani fıkıh öğrenmekle olur. Allah kime hayır murat ederse onu da dinde fakih kılar. Allah'ın kulları arasında ona hakkıyla ancak alim olanları, Allah'ın kulları arasında ancak alim olanları huşu duyar, korkar. Hadisi Taberani El-Mucemil Kebir'de rivayet etmiş olup senedinde ismi geçen biri vardır, ismi zikredilmeyen biri vardır. Yine senedinde ismi geçen Utbe bin Ebu Hakim, Ebu Hatim, Ebu Zur'a ve İbn Hibban tarafından sika, güvenilir kabul edilirken bazı grup alimlerse onu zayıf kabul etmiştir. 538 Ebu Derda'nın bildirdiğine göre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İlim ancak öğrenmekle elde edilir. İlim ancak ilim sahibi olmaya gayret etmekle elde edilir. Kim hayrı ararsa bu kendisine verilir. Kim şerden sakınırsa şer ondan savrulur. Şu üç özellik kimde bulunursa o kimse yüksek makamlarda oturamaz, size cennette oturmaz demiyorum. Bunlar kehanette bulunan, fal oku çeken veya kuş uçurarak, fal bakarak yolculuktan dönen kimselerdir. Hadis Taberani'de El-Mucemil Kebir'de rivayet etmiş olup senedinde yer alan Muhammed bin Hasan bin Ebu Yezid hadis uydururdu. Yani bu hadisin ravisi uydurma hadis deride bulunan bir kişidir. Dolayısıyla bu rivayet mevzu bir rivayet olup bu tür hadisleri sadece insanlara o hadisin uydurma olduğunu uyarmak için anlatmak gerekir ki Mecmau Zevaid adlı eserin yazılış amacı da zaten çeşitli kaynaklarda yer alan eserlerin hangisinin sahih, sika ve hangisinin zayıf ya da uydurma olduğunu bilgilendirmeyi amaçlı yazılmıştır. Allah razı olsun İbn Heysem'in tarafından.
539 nolu <clears throat> hadis-i şerif. Rivayet edilene göre İbn Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Bu Kur'an'a sarılınız. Çünkü o Allah'ın sofrasıdır. Sizden kim Allah'ın sofrasından alabiliyorsa bunu yapsın. Zira ilim ancak öğrenmekle olur. Hadisi Bezzar uzunca bir hadis içerisinde zikretmiş olup ravileri de güvenilir ravilerdir. 540 nolu hadis-i şerif. Evet, bu başka bir bölümde buradan devam etmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.